Değerli kullanıcılar, bu videoda Teknopest markasının Sonik Kedi Köpek Kovucu cihazı hakkında sizlerden sıkça gelen sorulara yanıt vereceğiz. Öncelikle, ürünümüz 9 volt alkalin pil takılı halde gelmektedir. Ürünle birlikte gelen pil bittiğinde, cihazın ön tarafında bulunan kırmızı LED ışık bu şekilde yanacaktır. Bu durumda cihazın çalışmaya devam edebilmesi için dışarıdan yeni bir 9V alkalin pil satın alıp değiştirmeniz gerekmektedir. Piyasada satılan ucuz pillerde zincarbon ibaresi bulunur. Bu pilleri kullanmanız halinde cihazı çalıştırmaz. Kırmızı LED'in yanmaması ve cihazdan tiz bir ses gelmesi, ürünün çalıştığını gösteren iki önemli belirtidir. Cihaz, ortasında bulunan tuş ile çalışmaktadır. Tuşa bastığınızda cihaz aktif hale gelir, basmadığınızda ise durur. Ürünün etkili ve uzun ömürlü kullanılabilmesi için bu düğmeye sürekli basılı tutulmamalıdır. Yaklaşık 1,5 saniye bastıktan sonra bırakılmalı ve birkaç saniye sonra yeniden basılmalıdır. Aksi takdirde cihazda kısa devre meydana gelebilir. Ürün, yaklaşık 10 metreye kadar etkilidir. Ancak bu mesafe hayvan türüne göre değişiklik gösterebilir. Kulakları sarkık olan hayvanların sesi algılaması daha zor olacağından, etki mesafesi bu durumda kısalabilir.
EnuygunBizde. Kalitenin adresi.